Evet, bu sene bu zeytin ağacımızdan maşallah inşallah çok çok verim elde edeceğiz. İlk defa bu kadar yoğun meyveli görüyorsunuz. Neden, niçin? Çünkü Nisan'dan bugüne kadar iki defa sadece Ormus Tarım'la suladık. 1 litre Ormus Tarım 40 litre suyla karıştırılır. Bahçenizdeki 40 çeşit meyveyi sulayabilirsiniz. Bizim burada da 40 çeşit meyve var. 1 litre Ormus 3-4 haftada bir suladığımızda ne oluyor? Her türlü bitkinin kökünde mantar var. Mantar böyle saçak şeklinde bitkiye su taşıyor, mineral taşıyor ve bitkideki organik maddeyi emiyor. Burada biz ne yaptık bunu? Ormus Tarım'la bitkinin yapısında, dokusunda, hücresinde, çekirdeğinde, DNA'ında oluşan tahribatı ortadan kaldırıyor. İnsan gibi birçok insan antibiyotik, ağrı kesici, antidepresan vesaire vesaire kullanıyor. Hastalıklı bir hale geliyor. Bitkide de kullanılan gübreler, kimyasal gübre, herbisit, pestisit yani ot öldürücü, bitki, haşere öldürücü ilaçlar bitkiyi yapısını, dokusunu, DNA'sını bozuyor. Tahriş ediyor, tahrip ediyor. Ve böylece bitkinin mesela zeytinde mineral, enzim, vitaminler azalıyor. Biz bunu ne hale getiriyoruz? Doğal hale getiriyoruz. Tekrar verimli hale getiriyoruz. Hamdolsun zeytinde de bunu başardık.